Etik kanuna ihtiyacı var Fatih Bey. Yani bu hususların tamamının düzenleyen, siyasetin şeffaf, temiz, lekesiz olmasını sağlayacak bir düzenlemeye ihtiyaç var. Benim şahsi görüşüm bu. Siyasette etik kanunu. Diyeceksiniz ki etik insanların içinde, kişinin içinden gelir. Haklısınız bunu söylemekte ama bunu bir yasal çerçeveye uğraştırmakta özellikle siyasetle finans ayrımını belli kurallara bağlamada bence sonsuz fayda var.
Yani siz gittiniz hiç olmazsa ya kendi genel başkanınıza nezaketsizce, yani sıfatını kullanmadan Ahmet Davutoğlu'yu partiye almazlar. Yani Ahmet Davutoğlu boşuna uğraş. Ben kendim, ya bu böyle denmez ya. Ya seni oraya getiren o adam. Ahmet Davutoğlu. Beğenirsin, beğenmezsin. Eleştirirsin, eleştirmezsin ayrı bir şey. Yani peki. Şimdi Sayın Şahinalp boş verin ya, siyasette bunlar yaşanıyor, oluyor ve bunu ne kadar konuşsak halk yine sandığa gidip oy verirken kim oy verdiğini bilmiyor ya.
Maalesef.
Bakın AKP milletvekilleri, şu an mecliste olan 267 milletvekilinin ben 250'sini tanımıyorum. Her gün meclise giden bir parlamento muhabiriyim. Yani 13-14 milletvekilini tanırım. Basın toplantısı yok.
Bakanların çoğunu tanımıyoruz.
Basın toplantısı yok. Bırakın bakanlar. Soru önergesi yok.
Hiçbir şey yok.
Mecliste söz alma yok.
Grup başkan vekili çağırıyor, eller kalkıyor, eller indiriliyor.
Görmüyorum bile. Sadece yemek lokantaya giderken yolda karşılaşıyorum.
O kadar.
Bakıyorum rozeti var mı bunun diye. Çünkü rozet olmasa asla aklınıza milletvekili olduğu gelmez.
Doğrudur.
Çünkü ilgisi ve alakası yok. Ha, Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefet partilerinde daha şey var. Yani biraz daha halka karşı sorumluluk var. Yani görüyorum diğer muhalefet partilerinde. Milliyetçi Hareket Partisi de tablo aynı. Hiçbirinin konuşma, fikir belirtme. Bu sabah bana arkadaşım sordu. Arkadaşımın sorusuna cevap verirken dediler ki asgari ücret konusunda AKP'li milletvekillerinin bir itiraz ya da bakanların bir şey. Dedim ya, AKP'li milletvekillerinin asgari ücret konusunda reisin söylediği sözün üzerine söz koyma gibi bir mümkün değil, imkanı yok.
Mümkün değil. Olabilir mi?
Yani parlamentoda böyle bir yapı yok. Yani söyleseler ben söylediler derim ya. Ancak dışarıda kalan Şamil Tayyar, o dedi ki olmadı dedi. Dışarıda o da. Yani ne MKYK'da ne de milletvekili. O da dışarıdan konuştu. Yani vicdanına danıştı, onu söyledi. Neyse. Şimdi ya bugün aslında şuradan başlayalım. Asgari ücreti konuşacağız.
ENAG Başkanı Profesör Doktor Veysel Ulusoy sıra emekliye geliyor ama emekli de sevinmesin dedi. Niye diye düşünürsen yapılacak zamın %10, %15 arasında olacağını öne sürmüş. 2024 yılının enflasyon verisi 3 Ocak'ta netleşecek zaten. Rakam belli olacak. Şimdi birincisi, şimdi asgari ücreti konuşacağız. 22.104 lira. Millet perişan. İnanılmaz ölçüde asgari ücretler. Tepkileri yüksek ama yani değiştirecek bir şey yok. Bir sene daha bekleyecekler yeni asgari ücreti almak için.
Maalesef. Maalesef.
Peki emekli ne olacak? Sizin görüşünüz ne? Öncelikle bir emekliyi konuşalım.
Şimdi izin verirseniz asgari ücretten başlayayım. Asgari ücret TÜİK'e göre enflasyonun 47, yıl ortalaması %60. Yani 47'ye indik ama yılın ortalaması %60 Fatih Bey. Şeye göre, TÜİK'e göre bile. ENAG'a göre 87, İTO'ya göre 58 olduğu bir yılı tamamlıyoruz. Yeniden değerleme oranı bile %44, kira artışları %60. Fakat iki gün önce gece yarısı neredeyse apar topar saat 8.30'da Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı toplantı bile yapmadan, yani 8.30'da yapılacak denen toplantıdan 4 dakika sonra tek başına %30 zammı açıkladı. Ve çok eş zamanlı olarak yaklaşık 10 dakika içinde de Sayın Cumhurbaşkanı bir tweet mesajıyla %30 hayırlı uğurlu olsun dedi. Şimdi o saatten itibaren de kamuoyunda büyük tepki var. Neden tepki var? Çünkü asgari ücret örneğin Avrupa Birliği'nde çalışan nüfusun %4'ü Fatih Bey. Ortalamasını söylüyor. Avrupa Birliği ortalaması asgari ücretle çalışanlar toplam çalışan nüfusun %4'ü.
Peki asgari ücret ne kadar ortalama Avrupa'da?
Ülkeden ülkeye çok büyük farklılık var. Ama esas söylemek istediğim
Mesela bizi kıskanan Almanya'da asgari ücret ne kadar?
4 katın üzerinde. 2000 Euro'nun üzerinde. Neden? Asgari ücret adı üzerinde altına yasal olarak inilmemesi gereken minimum ücret seviyesi. Fakat 22 yılın sonunda geldiğimiz nokta DİSK'in araştırmasına göre çalışan nüfusun %43,7'si. Bir başka araştırmaya göre %46'sı asgari ücretle çalışıyor. Geri kalan kesimin de çok büyük ücreti olduğu zannedilmesin. O %43-46'nın dışında kalan kısım da asgari ücretin %5 üzerinde, %10 üzerinde sadece. O yüzden bu ülkede asgari ücret son derece önemli. 10 milyonları ilgilendiriyor Fatih Bey.
Şimdi bu asgari ücret açıklamasından sonra bugün de Merkez Bankası az önce sizin ifade ettiğiniz gibi politika faizini %50'den 47,5'a getirdi. Şimdi bunun anlamı şu, yaklaşık bir yıldır gerek IMF gerekse uluslararası finans kuruluşları asgari ücretin %25-30'dan fazla artırılmaması gerektiğini söylüyorlar. Hatta Sayın Şimşek'in katıldığı bazı yurt dışı toplantılarda da buna ilişkin haberler de duyduk. Hatırlayacaksınız. Dolayısıyla gözüken o ki gerek Çalışma Bakanı'nın açıkladığı asgari ücret, gerekse bugün Merkez Bankası'nın açıkladığı politika küçük esnafın ve sanayicinin beklediği seviyede oluştu. Gerek asgari ücret, gerekse politika faizi. Kimin aleyhine oldu? Çalışan nüfusun aleyhine oldu. Dediğiniz gibi önümüzdeki 12 ay o 22.102 liralık seviyede yaşam savaşı vermeye devam edecek. 22.102 lira iktidar mensupları biliyorsunuz 628 dolar müjde gibi verdiler. Fakat bir şey gerçeği yansıtmıyor bu açıklama. Neden? Kimsenin eline daha o para geçmedi. O para 1 Şubat tarihinde insanların eline geçecek ve Aralık sonuna kadar da devam edecek.
Bir virgül koysak hemen bir Tekirdağ Sıla Bebek davası var.
Ve bugünkü Merkez Bankası kararından bahsettik ama bence resmi biraz daha geniş görmemiz gerekiyor. Sayın Şimşek 4 Haziran 2023'te hatırlarsınız göreve başlarken şöyle bir ifade kullanmıştı. Türkiye'nin rasyonel zemine dönme dışında seçeneği kalmamıştır.
Sayın Şahinalp bir dakika, son dakika haberimiz var. Narin davası savcısı herkes suç ortağı demiş. Mütalasını açıklarken ilk cümlesi bu oldu. Biliyor musunuz? Diyarbakır'daki savcının ikinci ağır ceza İlk sözü bu oldu. Hiç kimse konuşmadı. Hiç kimse gelmedi. Köyden herkes üç maymunu oynadı. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Üç maymunu oynadı. Komşuları, yakınları, arkadaşları. Ya bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir yapı bu ya? Nasıl bir köymüş bu böyle ya? Kimse 8 yaşındaki kızı öldürürken çığlıklarını duymuşlar, çığlıklarını. Komşuları çığlıklarını duymuşlar. Ama hiç kimse demiyor bir şey.
Kulaklarını tıkamışlar.
Hiçbir şey demiyor. Gidip söylemiyor. Ne polise, ne jandarmaya, ne mahkemeye, ne savcıya. Bunları konuşacağız. İkinci bölümde bunlar var. Ayrılmayın. Narin davasında savcının mütalasını oradaki hukukçu milletvekilleriyle tek tek konuşacağız. Buyurun Sayın Şahin, kusura bakmayın.
Şimdi Sayın Şimşek bu ifadeyi, yani rasyonel zemine dönme dışında seçeneği kalmamıştır ifadesinden bu yana 1,5 yıl geçti.
Ve bu ifadeye neden olan hepimizin hatırlayacağı o NAS dönemi. NAS orada dururken sana bana ne oluyor diye bütün dünya faizleri yükseltirken biz bir faiz inatlaşmasıyla bugünkü noktaya geldik. Bugün 47,5'a inmiş olan faiz dünyanın en yüksek faizlerinden biri. Hakeza enflasyon öyle. İşsizlik artıyor. Fakat TÜİK numaralarıyla geniş tanımlı işsizlik diye iş aramayanları ayırdığınızda artmamış gözüküyor.
Hatta düşürdüler bir ara.
Hatta düşmüş gözüküyor.
%8 falan dediler ama %26'nın üzerinde geniş tabanlı işsizlik var.
Aynen. Kredi ve kredi kartı borcu roketle artıyor. Takiptekiler artıyor. Şirketler kapanıyor. Konkordato ilanlarının sayısı artıyor. Vergi adaletinde en ufak bir adım yok. İhale kanunu hiçbir şey değişmedi. Köylere ödemeye devam ediyoruz. Kur korumalıya ödemeye devam ediyoruz. Peki ne yaptı Şimşek diye sorduğunuzda 1,5 yılda Şimşek'in programı 4-5 ayaktan oluşuyor. Bir tanesi politika faizini yükselttiler bugüne kadar, malum az önce konuştuk. İkincisi kredileri sınırladılar. Üçüncüsü ücretleri baskıladılar. En önemli şey bu. Az önce de asgari ücrette konuştuk. Ücretler sürekli baskı altında. Yılda bir kez artırılıyor ve enflasyonun gerisinde artırılıyor. Yani bugün %47 enflasyon gözüküyor resmi TÜİK'e göre ama biz bunun çok üzerinde olduğunu biliyoruz. Son konuda döviz kurunu baskıladılar. Niçin yapıldı bu iki şey? Yurt dışından sıcak para gelsin diye. Gelsin ve rahatlıkla çıkabilmesi için de döviz fazla artmasın. Dövizin artış hızı hep enflasyonun gerisinde kalıyor. Bir anlamda yurt dışına verilmiş bir garanti bu. Dolayısıyla da bu şekilde bir döviz girişi sağlandı. Suni bir rahatlama yaratılmış gibi oldu ki neyin bağısına? Az önce konuştuk, milyonların bağısına. Kur korumalı mevduat kulakları çınlasın. Bakan Nebati'nin biliyorsunuz bir şeyiydi, kozu idi, onun icadı idi. Sayın Şimşek'in kozu ise yüksek faiz, baskılanmış döviz kuru. Fakat bu politika az önce konuştuk, esnafı bitiriyor, sanayiciyi bitiriyor, ihracatçıyı bitiriyor. 35'lere gelmiş döviz kuruna rağmen ihracatımız artmıyor. Hatta o kadar ki başta hazır giyim olmak üzere bazı sektörlerde şirketler kapanıyor ya da yurt dışına taşınıyor, Afrika'ya taşınıyor, Orta Asya'ya taşınıyor. Her gün bunun haberlerini sizler de yapıyorsunuz. Özellikle Kuzey Afrika'ya çok ciddi bir hazır giyimci, konfeksiyoncu transferi görüyoruz. Gençlerin umudu kalmamış. Bugün her üç gençten biri ne eğitimde ne çalışma hayatında Fatih Bey.
Evinde oturuyor, annesi babası harçlık verebilirse o harçlıkla kafeye gidiyor, lokantaya bile gidemiyor. Dolayısıyla böyle bir iklim yarattılar. Bu iklimden çıkmanın yolu bence iktidarı değiştirmekten geliyor. Ama gözüken o ki iktidar meclis çoğunluğuyla birlikte seçim sürecini olabildiğince son dakikaya kadar uzatacak. İlan edilen asgari ücret de bunun en büyük göstergesi. Yani enflasyonun çok gerisinde zam yapılması bunun en büyük göstergesi. Dolayısıyla 2025 ile ilgili birkaç cümlede bütçeden bahsetmek istiyorum izin verirseniz.
Asgari ücreti bitirmedik. Sizin hazırladığınız şeyler vardı.
Grafikler vardı, evet.
O grafiklerden bize örnekler verir misiniz? Şimdi halka şunu anlatmamız lazım.
Memnuniyetle.
Ya işte bu ekonominin gereği bu. Bundan fazla veremeyiz. İşte bu kadar. Ne yapalım? Yani bu bize acaba hani Almanya bizi kıskanıyor ya, Hollanda bizi kıskanıyor ya.
Aynen.
Buyurun.
Şimdi Fatih Bey, başta Türk İş ve DİSK olmak üzere açlık ve yoksulluk sınırı araştırması yaparlar uzun bir süreden bu yana.
Söyleyin, arkadaşlarım getirsin onları. Önce açlık ve yoksulluk sınırı arkadaşlar.
Mavi tablo, mavi tablo.
Sayın Şahinalp'ın açıkladığı tabloları getirin. Rastgele getirmeyin rica etsem sizden.
Evet. Şimdi bu yansıtmış olduğunuz tablo Türk İş'in açlık ve yoksulluk sınırı tablosu. Sizinle çok konuştuk bunu Fatih Bey. Açlık sınırı şu demek, 4 kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması için gerekli tutar bir ay boyunca. Kasım ayı itibariyle 20.561 lira. Yani ilan edilen 22.104 liralık asgari ücretin sadece 1500 lira altında. Şimdi önümüzdeki 3 ay boyunca, yani Aralık, Ocak, Şubat enflasyonu çıktığında muhtemeldir ki bu rakamın üzerine çıkacak. Gıda fiyatlarındaki aylık artışlar nedeniyle. Dolayısıyla Mart ayına geldiğimizde büyük bir ihtimal 22.104 lira diye davulla zurnayla ilan edilen o asgari ücret 4 kişilik ailenin gıda masraflarını bile karşılayamayacak.
Yani asgari ücret en geç 2 ay içinde açlık sınırının altına gidecek ve
Eriyecek. 9 ay 10 ay boyunca da daha da düşecek.
daha da düşecek.
O aradaki makas giderek açılacak. Onun da bir tablosu var.
Peki onu da getirin. Hangisi o Sayın Şahinalp? O tabloyu da getirin arkadaşlar.
Onun adı açlık yol asgari ücret ve açlık sınırı arkadaşlar. Adı asgari ücret ve açlık sınırı.
Bu mu?
Evet, bu. Şimdi bakın bu uzunca süredir asgari ücretle açlık sınırı arasındaki korelasyonu gösteriyor. 2021 yılından bu yana. Gördüğünüz gibi 6 ayda bir ilan edildiği yıllarda 6 ayda bir yakalıyor, takip eden aylarda geriliyor. Ama 2024 yılında Temmuz ayında asgari ücrete bir zam yapılmadığı için 11 ay boyunca sarı grafik sabit kaldı asgari ücret ve de açlık sınırı onun kat be kat üzerine çıktı. Anlaşılan o ki açıklamalardan Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve hükümet yetkililerinin 2025'te de yıl ortasında böyle bir düzenleme yapılmayacak Fatih Bey. Artırılmayacak asgari ücret. Dolayısıyla az önce size ifade ettim. Muhtemeldir Mart ayında altına düşmeye başlayacak ve o makas 2024'te o sarıyla kırmızı arasındaki fark nasıl açıldıysa aynısını 2025 yılında da ne yazık ki göreceğiz. İkinci konu, tekrar mavi tabloya dönersek yoksulluk sınırı. Gene
Tekrar bir önceki tabloya dönelim arkadaşlar.
yoksulluk sınırı da sadece gıda değil, gıdanın yanında konut, ulaşım, eğitim, sağlık gibi diğer harcamaları da içeren bir rakam. Gene TÜİK'in bu araştırmasına, özür dilerim, Türk İş'in bu açıklamasına, araştırmasına göre yoksulluk sınırı 4 kişilik bir aile için 66.976 lira. Yani yaklaşık 67 bin lira. O zaman şunu sormak hakkımız. Bir aile düşünelim. Ailede 3 kişi birden asgari ücretle çalışıyor. 22.104. Ocak sonu Şubat başında ellerine bu rakam geçecek.
Hocam nerede bir ailede 3 kişi asgari ücret?
Öyle işte onu vurgulamak <laughs> istiyorum. O bile 66 binde kalıyor. Yoksulluk sınırının Şubat ayı başında 3 bin lira altında. Takip eden 12 ay boyunca da altında kalmaya devam edecek.
Kimse yoksulluğu tartışmıyor.
Dolayısıyla kimse eğitime para ayıramıyor, sağlığa para ayıramıyor, ulaşıma para ayıramıyor, çocuğunun beslenme çantasını dolduramıyor, tenceresi boş, pazara gittiğinde fileler boş Fatih Bey.
Ve bu ortamda dün Ticaret Bakanlığı açıkladı. Asgari ücrette %30 artışı hemen üreticiler fiyatlarına yansıtmaya başlamış.
Etiketler değişmeye başladı.
Değişmeye başladı. Özellikle sütlü ürünler, yani peynir, işte kaşar peyniri, süt, yoğurt gibi süt kökenli bazı ürünlerde daha asgari <laughs> ücret insanların cebine girmeden %30 peşin peşin bütün marketler zammını yaptı.
Kimsenin cebine girmeden daha
Şimdi diğer ürünlere de gelecekler ama ölçü biraz kaçıyor bakın. Size söyleyeyim. %30'un üzerine çıkmaya başladı firmalar.
Yani sanki asgari ücreti alınca asgari ücretli coştu, para savurmaya başladı. Hani düğünlerde para takarlar ya, cebinden paralar fışkırıyor, bu cepten, bir bu cepten. Onun için diyor ki ben de zam yapayım. Madem diyor bu kadar çok para verdiler. Ya çok para vermediler. 5.000 lira verdi. 5.000 lira. Buyurun.
Şimdi az önce Sayın Şimşek'in bu 1,5 yıllık dönemdeki izlediği politikadan bahsettik. Bu politikanın içinde üretim yok, yatırım yok Fatih Bey. Özellikle tarımsal ürünlerle ilgili en ufak bir politikaları yok. Durum böyle olunca süt fiyatları artıyor, yoğurt fiyatı artıyor, tereyağı artıyor, peynir artıyor, kontrolden çıktı. Et ürünlerinde dünyanın en pahalı ülkelerinden biriyiz. Fiyat artışlarına bulunan formül ise dünyanın dört bir yanından canlı hayvanları gemiye koyup Türkiye'ye getirmekten ibaret. Tarım Bakanlığı'nın şu an yaptığı bu. Yurt dışına giden gıda ürünlerinde, tarımsal ürünlerde her geçen gün yeni bir sorun ortaya çıkıyor. Başta aflatoksin olmak üzere iadeler artıyor Fatih Bey. Başta Avrupa ülkeleri, hatta Rusya bile ürünlerimizi cevizinden, incirinden, fındığından, kayısıdan, yaş meyve sebzeye kadar ürünleri iade ediyorlar. Bu ürünlerin de akıbetini bilmiyoruz. Yurda mı geliyor, gelmiyor mu, imha ediliyor mu? Yoksa Fatih Ertürk'le Bülent Şahinalp mi satın alıyor bunları pazardan, marketten? Ondan da emin değiliz. Dolayısıyla üretimde başta gıda, tarımsal ürünler olmak üzere bir ne olduğu belli olmayan politika dönemi var. İkinci konu sanayi konusu. Az önce konuştuk. Sanayici ciyak ciyak bağırıyor. Vergi politikasında bugün yaşadığımız dengesizliği düzeltecek hiçbir politika yok. Ne yapıyorlar? KDV'nin oranını hatırlarsanız %2 artırdık. Kurumlar vergisini bu hafta artırdık. %10'dan %15'e çıkardık.
Sevgili Murat, Aralık ayının Türk İş rakamları belli oldu mu? Türk İş rakamı diye yazmışsınız.
Bu Kasım itibariyle.
Türk İş'in Aralık ayı mı? Kasım ayı var ama Aralık ayını ben görmedim arkadaşlar. Onun için sordum. Varsa ona hemen bir fotoğrafını bir atın, biz de bakalım ona. Ben daha açıklanmadı diye düşünüyorum Aralık ayını. Evet, buyurun Sayın Şahinalp.
Dolayısıyla vergi politikasında bir düzeltme yok. Kamu tasarrufla ilgili hiçbir şey yapmıyor Fatih Bey. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı gene fedakarlıktan bahsetti hatırlarsanız. Asgari ücretin açıklamasının sonunda. Şimdi vatandaş şunu soruyor haklı olarak. Ben fedakarlık yapayım da kamu, ülkeyi yönetenler, devlet fedakarlık yapıyor mu?
Mehmet Şimşek bir tasarruf genelgesi yayınladı hatırlarsanız. Fakat bu genelgenin sonucunda ne oldu? Araba alımı mı azaldı? Bina inşaatı mı azaldı? Kiralama mı azaldı? Uçaklar mı satıldı? Yeni inşaat mı yapılmıyor? En ufak bir şekilde bu tasarruf tedbirlerinin sonuçlarıyla ilgili kamuoyunu tatmin edici, doyurucu bir açıklama duymadık. Vatandaş bunu bekliyor. Devlet önce tasarrufunu yapsın, bunu göstersin, sonra vatandaştan fedakarlık beklesin. Bunu uzun zamandır söylüyoruz, hatırlarsınız siz.
Evet, bu Birleşik Kamu İş'in önemli arkadaşlar. Türk İş değil de Birleşik Kamu İş'in açıklaması asgari ücret Aralık ayı, asgari ücret diyorum, açlık sınırı Aralık ayında bir önceki aya göre 691 lira artarak 23.256 lira olmuş.
Şimdiden asgari ücretin üzerinde yani.
Yani Birleşik Kamu İş'e göre 23.250. Şimdi Türk İş biraz sarı sendika, yandaş bir sendika. Onlar yumuşatıyor ortamı ama buna rağmen 23.250 lira çok yüksek bir rakam. Yani bu geldi işte bu Birleşik Kamu İşi. Biraz daha küçültür müsünüz arkadaşlar fotoğrafı?
Sadece gıda harcaması bu.
Tabii tabii, sadece gıda harcaması, başka hiçbir masrafı yok.
Yoksulluk sınırı da 71 bin lira Fatih Bey.
Demin söylediğiniz rakamların da çok üstüne çıktı.
66'nın çok 5 bin lira üzerinde. Ve 12 ay boyunca da bu değişmeyecek. Yani dolayısıyla önümüzdeki yılın biliyorsunuz %28 olarak hedefleniyor. Yani bu hesaba göre, Birleşik Kamu İş'in hesabına göre 71 bin neredeyse 90 binin üzerine çıkacak. Yani 4 tane asgari ücret yetmeyecek o gün.
Tabii tabii yani.
Bir hanede bırakın 3 asgari ücreti 4 yetmeyecek.
Yani nasıl insanlara siz açlık sınırının altında yaşayın denir ya? Nasıl asgari ücret? Yani bir seneye arkadaş, bir seneye, bir sene. Hedeflenen enflasyon kaç 2025'te?
28.
28. Nasıl peki? Şimdi açlık sınırının altındasınız. Hedeflenen hiçbir enflasyon Türkiye'de tutmadı.
30'un altına inmesi mümkün değil.
Ben 35'in altına inmeyeceğini düşünüyorum. %35. Bu kaybınız açlık sınırının altında bir de %35 gene kaybedeceksiniz. Nasıl geçineceksiniz ya? Merak ediyorum. Yani asgari ücretle çalışsam ben de bu soruyu kendime soruyorum. Nasıl geçineceğim?
Şimdi vatandaş ne yapıyor? Ben dün bir televizyon yayınında bir emekli öğretmeni dinledim. Belediyenin açmış olduğu lokantada yemeğimi yedim diyor, karı koca diyor. Bakın emekli öğretmen. Emekli öğretmenin ifadesi şu. Evde kaynattığımız yemeği, tencereyi sürdüremiyoruz, yapamıyoruz diyor. O yüzden geliyoruz karı koca kent lokantası yemek yiyoruz diyor.
Kent lokantasına yemek. Peki.
Bu duruma getirenler utanmalı.
Aynen.
Ülkeyi bu duruma getirenler utanmalı.
Sayın Şahinalp, çok teşekkür ederim geldiğiniz ve katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Fatih Bey.
Evet. Demokrat Parti Genel Başkanımız ekonomiden sorumlu. Kendisi aynı zamanda iyi bir ekonomist ve devlet hizmeti de verdi. Sayın Bülent Şahinalp bize gerçekleri anlattı. Az sonra Diyarbakır'a uzanacağız. Narin davası var. Devam ediyor ve savcının çok ilginç bir iddianamesi var. Narin davası deyip geç.